Herkese merhaba dostlar. Yılın son videosundan herkese merhaba. Bugün şöyle bir yılın son genel durum videosunu çekelim istedim. Hem de birazcık sohbet edelim. Detaylı bir inceleme yapalım. Nedir ne değildir. İnşallah hayırlısıyla bu yılı kapatalım. İnşallah yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk, şu Covid belasından kurtulmak nasip olur. Bütün iyi dileklerimiz hep beraber inşallah. Bu sefer değişik bir şey yapalım. Nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Boş yumurtalarımızdan başlayalım. Bakalım 2019 sezon açıldığından beri kaç tane boş yumurtamız olmuş. Burada hem de sultan yavrularımızın da yumurtaları var. Şöyle dökelim. Evet, bunları biliyorsunuz sezon sonuna kadar biriktireceğim. Şöyle hızlıca sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane muhabbet kuşu, 4 tane de sultan papağanı yumurtamız var sevgili dostlar. Şunların arasındaki farklara bakar mısınız? Şu büyüklüklere. Şöyle elime alayım. Şurada bakalım. Sultanla muhabbet kuşunun yumurtasının büyüklüğüne bakın. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Şöyle hem genel durumlarına geçelim. Sultanlardan başlayalım. Ayrıyetten ne yaptık? 4 günlük bir şey var. Adını siz söyleyin. Sokağa çıkma yasağı var. Kuşlar yalnız kalacak. Bütün yemliklerini, suluklarını şöyle göstereyim. Hepsinin yemlikleri, sulukları gırtlağına kadar full. Ayrıyetten kuşlar en azından bir günlerini geçirebilmeleri için şöyle afiyetle yiyorlar. Şöyle güzel bir fotoğraflarını yakalayayım ya. Kuşlar en az bir günlerini geçirmeleri için de ne yaptım? Sağlık tohumu, ondan sonra yulaf, aspur, keten gibi bir karışım var. Ondan bolca bolca verdim. Yavru bakan kuşlarımıza da şu şekilde yaptım. Yine yemlerini gırtlağına kadar fullledim. Bir tane tam dolu suluk, ayrıyetten bir tane daha tam dolu suluk taktım. Bir de bu etibek maması yapıyoruz biliyorsunuz. Ondan yaptım, koydum. Bir de yine aynı şekilde şöyle görebilirsiniz. Gırtlağına kadar bu karışımdan verdim yavrularımıza baksınlar diye. Şöyle bir fotoğraf da almış olalım. Şimdi buraya gelecek olursak bunların yumurtaları biliyorsunuz boştu. Ama ben boş olacağından emin gibi bir şeydim. Çünkü neden? Çiftleşirken şuraya erkek sıkışıyor vesaire olduğu için bu sefer bunu taktım. Buradan çiftleşmeye çalıştım. Gördüm bir kere çiftleştiklerini. İnşallah hayırlısıyla ikinci ağızları bunların dolu gelir. Buradaki kızlarımıza gelecek olursak buraya yeni bir tane hanımefendi kattık. Nedir bu? Göstereceğim. Artık ayırdım onu. Çiftleşme yok, bir şey yok. Şu görmüş olduğunuz kaçan arkadaki mavili şimdi tüneye çıktı şurada.
Ya çiftleşmiyorlar, yuvaya girip çıkıyorlar vesaire, her şeyleri çok güzel. Fakat çiftleşme yok. Ben de dedim yılbaşını fırsat bildim. Bunu 2 gün önce ayırdım. Yaklaşık bu 2-3 gündür zaten burada. Hafta sonu da girecek. Hemen hemen bir 7-8 gün eşinden ayrı kalmış olacak. Bu sebeple yanına eşini attığında çiftleşme olasılığı daha yüksek olacak diye düşünüyorum. İnşallah gönlümüze göre olur. Rainbow'lara gelince dostlar, Rainbow'larda şöyle bir şey var. Dişi dışarıda çok fazla vakit geçiriyor. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Ayrıca tüylenmeleri de güzel. Fakat yemesi içmesine sıkıntı yok. Dişi muhtemelen tecrübesiz ve dışarıda çok fazla vakit geçiriyor. Bu benim için hiç hoş bir durum değil. Ayrıca yumurtalar için de değil. Yumurtaları kontrol ettiğimizde yumurtalardan 2 tanesi dolu, 4 tanesi boş dostlar. Buraya gelecek olursak burada ikisi de duruyorlar. Şöyle dişimizi yukarı alalım, erkeğimizi de alalım. Ben dişiyi ayıracaktım fakat poposunu görüyor musunuz bilmiyorum. Poposunda dişinin yumurta var gibi. O yüzden de ayırmak istemedim. Bakalım inşallah yağlanma değildir. Buradan da söylemiş olalım. Aa, görmüş oldum. Kumlara boşalmış, görüyor musunuz? İnanılmaz bir kum tüketimi var. Şöyle göstereyim size, bakın kum boşalmış. Ayrıca burada da bunları eklemeyi unutmuşum. Bu da boşalmış. Bunları da ekleyelim inşallah. Şimdi burayı açalım bakalım ne var ne yokmuş yavrularımız. Evet, adam olmuşlar. Dişimiz çırpınıyor. Çıkmaya çalışıyor. Şunu bir almak istiyorum. Bir dakika. Sen gel bakayım şöyle. Hoppa. Bunu yolmuşlar sanki ya dostlar. Bunda tüylerinde. Bu biraz sıkıntılı olacak ha. Ben size söyleyeyim, en küçük yavru. Bunda biraz sıkıntı olacak. Şöyle atalım dostlarım. Şimdi ne oldu? Bunların hepsi tabii kendini fırlattı attı. Bu sebeple de çıkarmış olalım hepsini. Bunlar enteresan bir şekilde ne anneyle alakası var ne babayla alakası var. Altından nasıl böyle bir renkler geliyor? Hiç çözmüş değilim. Bakar mısınız? Hepsi tek tip tek renk. İki tanesi bu renkte. Diğerleri hep mavili mavili. Şöyle şunları da koymuş olalım. Hepsi burada değil mi? Sıkışmasınlar. Tamam, hepsi burada. Evet, bizim psikopatımız nerede? Tepelerde. Hadi biz sıçratalım bunu. Şöyle. Bunda kuyruk tüyleri falan çıktı.
Yeniden düştü. Biraz daha demek ki tedaviye devam etmeye ihtiyaç var. Şurada bakarsanız nerede görebilecek misiniz? Şunu görüyor musunuz dostlar? Kanatlara, kuyruklara bakın nasıl çıktı. Yerde bunun önceki videolardan bakarsanız hiçbir şeyi yoktu. Heh, çok güzel. Gel görsünler her tarafı. Ayrıyetten kızımıza da bakın kuyruklarına. Tek kuyrukta artık. Onun da bütün kuyrukları şöyle patlamaya başladı. Ama senin bu tek değil dostum. Bak görüyor musunuz dostlar? Kanatları da bayağı uzuyor. Gayet sağlıklı bir durumdalar. Buraya gelecek olursak burada biliyorsunuz 3 tane yavrumuz vardı. 3 tane yavrumuzdan biri gitti. Şimdi inşallah giderken bu önde duran erkeğimizi de götüreceğim. Bir arkadaşa onu da vereceğiz. İnşallah tüyü kadar ömrü olur. Güzel güzel bakarlar. Evet, burada baba kız yemek yiyorlar. Bunların hepsi ya yavruları da hepsi baba çıktı. Annesi halbuki DF. Bekledim bir tane değişik bir renk. Painted dediler vesaire dediler ama bir cacık değilmiş. Bir de bunun yem kırıp kırmadığından çok emin değilim. İnşallah yem kırıyordur. Olmadı ama artık pazartesi bunu da yavaş yavaş ayırmamız lazım. Kuyruk tüylerine bakalım. Dur bakalım kıracak mı? Evet, kırıyor gibi sanki. Evet, bu kızımızla gelecek olursak şöyle bir yuvalığımıza bakalım. İki tane yumurtamız var yuvada. Şöyle açalım. Bir de neyimiz var? Şu neymiş ya? Çok merak ettim. Tüymüş. Allah seni tüymüş. Şunu şöyle yere atayım. İki tane yumurtamız var. Ama bunun ilk yumurtasından çok fazla umut bir şey etmiyorum. Hayırlısı bakalım Allah'tan inşallah. Bunda da güzel haberler bekliyoruz. Evet dostlar, bu kızımız da gidici. Şimdi bir tane Ethem diye arkadaşımız var. O sahiplenmek istiyor bunu. Ben de kıramadım. Tamam al dedim. Önümüzdeki hafta gelecek alacak. Fakat dedim yavrum yumurta yaparsa yumurtalarını kaydırıp veririm. Bilgin olsun. Daha zaten herhangi bir yumurta vesaire bir şey yok. Zaten çiftleşmeye de hiç görmedim. Bakalım ne olacak ne bitecek. Ama Optimus'ta şöyle bir durum var. Optimus bayağı atılgan oldu. Tüylerini tamamladıkça da dikkat ediyor musunuz vasfına? Vasıf katıyor yani, maşallahlarınızı esirgemeyin. Buradaki aslanımız da kızımız yuvaya çok ilgili. Dişi yuvalar hiç çıkmıyor gibi bir şey. Şimdi sizle konuşurken şöyle bir çekeyim. Şuradan bakalım beraber. Elimi, Allah elim kaldı. Şöyle baktığımızda bir tane yumurta yapmış maşallah subhanallah. Ama şöyle bir durum var. Şöyle görün. Hiç çiftleşme görmedim bunlarda. İnşallah çiftleşmişsindir. Aslan, senden büyük umutlarım var. Bekliyorum yani. Ben aslında bunlardan bekliyordum. Şöyle nerede? Heh. Ben aslında bunlardan bekliyordum bir hareket.
Masa iti. Ama çiftleşme çok güzel. En az 3 kere 4 kere gördüm çiftleşmelerini. Kakada vesaire büyüme hiçbir şey yok. Ama yumurta da yok. Ben bundan bir olur diyordum. Biri yine aslan yaptı. Gol oldu. Bakalım şöyle içerilere. İçerilerde hiçbir şey yok. İnşallah olur. Evet. Bunu manitasından ayırdım dostlar. Bunu inşallah pazartesi günü eşiyle kavuşturacağız. Bakalım ne olacak ne bitecek. Hayırlısı. Ben bunlardan çok umutluydum fakat bir cacık olmadı diyeyim, öyle söyleyeyim size. Burada şöyle tehlikeli bir durum var. Bakın görüyor musunuz? İki tane suluk. Şöyle uzaktan biraz çekeyim. İki suluk. Ayrıyetten şöyle bir karışım. Bir de ekmek mamamız var ki en azından bir günlerini rahat rahat geçirsin kuşlar. Burada dediğim gibi bir sıkıntı var. Çok fazla çiftleşme var. Bakalım ne olacak? Allah, anne de besliyormuş yavruları, rahatsız ettik. Evet. 3 tane bebişimiz de buradan bize bakıyorlar. Bir tane grili gelecek. Diğerleri yine babaya, soyuna benziyor. Çünkü biliyorsunuz o maviyle bu kardeşler. Kardeş oldukları için de ne alaka değişik bir renk geliyorlar. İnşallah bakalım bu üçüncü ağız olursa, üçüncü ağızda ne yapmayı planlıyorum bunlara? Eşlerini değiştirebilirim. Belli de olmaz. Evet dostlar, yılın son videosu dedik. Ve şuradan devam edelim. Evet bakın yemeğe devam ediyorlar. Burada çiftleşme hiç görmedim ama anlaşma mükemmel. Mükemmel anlaşmaları var. Bunlardan da yumurta gelir mi? Pazartesiye kadar falan öyle bir durum yok, gelmeyeceğini düşünüyorum. Burada dişi kızışmaya başladı. Dişi kendini göstermeye başladı. Burun yapısı olarak vesaire ama erkekte bir hala bebeklik gagası var. Anlayamadım, bu dişiye de dönüyor gibi bir şey olmuş. Ona iyice bir kontrol edelim. Evet, buradaki rainbow'umuz, bu da bir manyaklardan bir tanesi. Habire kendini vursun kırsın. Bunun yanına hangisini atacağız? Şurada yemek yiyen albino dişimizi atacağız inşallah. Bakalım. Her şey sırasını bekliyor, zamanını bekliyor. Hakkımızda hayırlısı olsun. Ayrıyetten Allah nasip ederse ayın 1'i itibariyle yeni işlerimize başlıyoruz. Buradan size daha detaylı bilgi vereceğim. Yeni işlerimizde güzel şeyler olacak. Hayırlısı olur inşallah. Neyse dostlar, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Selametle, hoşça kalın.